Depremlerin yıkıp geçtiği bölgede bir de sel ve dolu yağışı felaketi yaşandı. Zarara uğrayan üreticilerimizin zararları tazmin edilmeli, kredi borçları ertelenmelidir. Mart ayında üretici ve market arasındaki fiyat farkı en fazla yüzde üç yüz altmış dokuz ile limonda görüldü. Limondaki fiyat artışını yüzde iki yüz altmış ile elma, yüzde iki yüz otuz üç ile marul, yüzde iki yüz on ile kırmızı mercimek takip etti. Üreticide üç lira elli kuruş olan limon on altı lira otuz dört kuruşa, beş lira olan elma on sekiz liraya, dört lira yirmi bir kuruş olan marul on dört liraya, on üç lira seksen dört kuruş olan kırmızı mercimek ise kırk iki lira seksen dokuz kuruşa tüketiciye satıldı. Mart ayında markette otuz dokuz ürünün yirmi yedisinde fiyat artışı, on ikisinde fiyat azalışı görüldü. Mart ayında markette en fazla fiyat artışı yüzde yirmi dört ile dana ve kuzu etinde yaşandı. Markette fiyatı en çok azalan ürün ise yüzde yirmi yedi ile domates oldu. dokuz üründe ise fiyat değişimi olmadı. Mart ayında üreticide en çok fiyat düşüşü yüzde kırk ile patlıcanda, en fazla fiyat artışı ise yüzde kırk yedi ile sivri biberde görüldü. Sivri biberdeki fiyat artışı daha çok talebin artmasından kaynaklanırken kuru kayısı ve pırasadaki artış arzın azalmasından kaynaklandı. Ramazan öncesi fiyat araştırmamızdan Mart ayı sonuna kadar geçen on dört günlük süreçteki fiyatlara baktığımızda markette otuz dokuz ürünün yirmi beşinde fiyat artışı, on üçünde fiyat düşüşü görülürken bir üründe ise fiyat değişimi olmadı. Bu on dört günlük süreçte markette en fazla fiyat artışı yüzde on altı ile kuzu etinde oldu. Gübre fiyatlarında son beş aydır ve yıllık bazda düşüş yaşamaya devam ediyor. Üretim maliyetlerinin düşürebilmesi için gübre fiyatlarının tekrar artmaması yolunda tedbirler alınmalı, üreticimizin verim ve kalite unsuru olan gübreye erişimi sağlanmalıdır.